Ee, soruları nasıl cevaplıyoruz? Ee, parantez içindeki parantez içindeki ifadeleri kullanarak cevap verin demiş. Biz de parantez içine bakıyoruz. Mesela burada eleven o'clock, on birde demiş. Burada dikkat etmemiz gereken öncelikle soruda what time ifadesi. What time kaçta? Do you go to bed? Do you? Önce öznemize bakalım. Sen diye sorulmuş. Sen kaçta? Go to bed. Yatmak. Yatağa gitmek, yatmak. In the evenings. Akşamları. Yani sen akşamları kaçta yatağa gidersin? Sorumuz burada do olduğuna göre geniş zamanda sorulmuş. Cevap verirken şöyle yapıyoruz. Şimdi sen diye sorulmuş bir soruya cevapla başlarken öncelikle I diye başlamamız lazım. Yani sen diye başlamış bir soruya sen diye sorulduysa ben diye cevap vermemiz gerekiyor. I diye başlıyoruz. I go to bed. Ben yatarım, yani yatağa giderim. Sorumuz neydi? Kaçta? Kaçta dediğine göre biz de saati de verdiğine göre yani kaçta ifadesini kullanacağız. Saati de on bir diye vermişti bize. Biz de on birde şuraya kadar zaten yatarım ifadesini yapmış olduk. Bundan sonrası da cevabımız on birde. Oradaki de da anlamını vermek için de at kullanıyoruz saatlerden önce. I go to bed at eleven o'clock diyoruz. Cevabımız bu şekilde. Yani ben saat on birde yatarım. Akşamları da ekleyebilirsiniz. Bu cümle, soru cümlesi içinde olan in the evenings şeklinde ekleyebilirsiniz. Yani I go to bed at eleven o'clock in the evenings. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda da where do you go for your summer holiday? Where sorumuz where, yani nereye ya da nerede. Yine you ile sorulmuş. Sen nereye go gidersin for your summer holiday? Yaz tatili için nereye gidersin? Yine öncelikle sen diye sorulan soruya ben diye başlıyoruz. I. Yine fiilimiz gitmek, go. I go. Sonra nereye gideriz? Marmaris diye cevabı vermiş. Marmaris'e. Az önce nasıl on bir D ifadesi vermek için D da anlamındaki at'i kullandıysak burada da Marmaris'e yönelme e, zarfı kullanacağız. Yani burada da to'yu kullanmamız lazım. I go to Marmaris. Kısaca böyle diyebiliriz. Biraz daha uzatmak istiyorsanız cümleyi e, for my summer holiday şeklinde yazabilirsiniz. Ama I go to Marmaris yeterli bir cevap.